Sizler için özel bir sunucu oluşturdum. Bu sunucuya özel kişiler ve bu işi ciddiye alan kişiler gelecektir. Çünkü ücretli olacağı için çok kaliteli bilgiler vereceğim ve çok kaliteli bir sunucu olacak. Bu sunucuda sizlere harika nişler vereceğim. Yeni kanallar açacağız ve nişler yapacağız ve daha sonrasında bunları analiz edip doğru ve yanlışları öğreneceğiz. Ve bu arada sizler başarılı olana kadar sizlere destek vereceğim. Sizlerle beraber sesli konuşarak yardımcı olacağım. Yayın açacağız beraber ve sizlere kendi kanal analizlerimi de göstereceğim. Neleri doğru yapmışım, neleri yanlış yapmışım, bunları sizlere göstereceğim. Ve bildiğiniz üzere e, ilk videolar genelde az izlenir. Ve şu an gördüğünüz üzere ilk videom e, yüz yirmi yüz otuz bin civarı izlenmiş ve bunun da nasıl izlendiğini sizlere anlatacağım. Neredeyse ilk ve tek videodan yani para kazanmasını açmışım neredeyse yani. E, bu arada ilk yirmi kişi özel e, yüz T L olacak ve daha sonrasında yüz yirmi ve yüz elli T L yapacağım. O yüzden şu an indirim varken bence şu an hemen al çünkü kalmayacak. Çünkü çok özel bir sunucu yapacağım ve güzel bir şeyler vereceğim sizlere. Bu arada bu sunucuya gelen kişilere söz veriyorum. E, para kazanmasını açmaya bayağı bir yardımcı olacağım ve güzel bilgiler vereceğim. Bu bilgiler sayesinde zaten para kazanması açılacak ve parayı da çıkaracak zaten.